Ya Rabbi, alemi İslam sancağını taşımayı bize lütfettin. Büründüğümüz hükümdarlık gömleğini senin rızan için taşımayı bize nasip eyle. Zalimlere karşı koyacak izzeti, mazluma kol kanat gerdirecek merhameti sinelerimizde muhafaza eyle. Küffar bir olup üzerimize gelmekte. İçimizde hainler peydahlanmakta. Bize içimizdeki ve dışımızdaki tuzakları görebilecek basiret ihsan eyle. Yüreklerimizi tunçtan, bileklerimizi çelikten kıl. Ellerinde zulüm taşıyan, masum ahaliyi kırmak için fırsat kollayan küffarı bizim ellerimiz ile perişan eyle. İslam'ın öz mayası ile yoğrulan bu toprakları küffarın habis ayaklarına çiğnetme. Şüphesiz ki sen her şeye kadirsin. Hüküm ve hikmet sahibisin. Alemi İslam'ın birliği ve selameti için baş koyduğumuz bu yolda bizi mahcup ve mağlup eyleme ya Rabbi. Amin.